Sanma ki görmüyorum, sanma ki duymuyorum. Ağladığın günlerde ben de üzülüyorum. Ağladığın günlerde ben de üzülüyorum. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Büyüktür şehitliğin acısı ve gururu. Ölmeyenler kervanında Şehit Sinan Türkoğlu. Ölmeyenler kervanında Şehit Sinan Türkoğlu. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim.
Şehitliğin büyüktür acısı ve gururu.
Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim.
Ölmeyenler kervanındadır Şehit Sinan Türkoğlu.
Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim.
Ölmeyenler kervanındadır Şehit Sinan Türkoğlu. Sanma ki görmüyorum, sanma ki duymuyorum.
Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim.
Ağladığın günlerde ben de üzülüyorum.
Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim.
Ağladığın günlerde ben de üzülüyorum.
Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim.
Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Üzülme, seni Tuba ağaçlarında bekleyeceğim.
Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim.
Üzülme, seni Tuba ağaçlarında bekleyeceğim.
Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim.
Tuba ağaçlarında bekleyeceğim.
Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuba ağacılarında seni bekleyeceğim. Tuba ağacılarında Seni bekleyeceğim. Ağlama karanfilim, böyleymiş kaderim. Tuğba ağacılarında.